Hayır bir saniye ışığı kapatacağım. Doruk ve babasının doğum günü bugün.
Işığı kapatma be ya.
Bana bunu.
Hadi. Hadi üfle bakalım.
Derinle babasının.
Hadi üfle bakalım.
Derinle babasının Doruk mu dedim?
Evet.
Hadi üfle.
Kızım hadi birlikte nice mutlu
Hadi.
Hadi bir, iki, üç.
yaşlara. Dilek tuttun mu?
Doğum günün kutlu olsun Derin.
Doğdun. İyi ki doğdun
Ee,
Benim oğlum da üfledi mi?
derin. İyi ki
Gel oğlum.
ben
Seni de öpeyim.
doğdun.
diğerimi tuttum. Uzak dur.
Doruk da, Doruk da üflesin bir tane babası var.
Nereden uzak duruyor? Hadi gel Doruk üfle.
Hadi sen de üfle o paşa.
Üfledi burada bir tane üfledi o.
Ha.
Tabii.
Hadi.
Hadi Doruk üfle aşkım.
Üfle.
Bir, iki, üç.
Üfle.
Üfle. Aferin sana.
Derin, derin söndürdü onu.
Hmm.
İyi ki doğdun derin desin oğlum.
Hey kudum.
Babacığım ben onu kırılmış.
Öptün mü derin anneciğim? Hı? Doruk Ali derini öptün mü?
Dur dur bırak kızım sen alırım ben. Batırma ellerini.
Evet.
Evet.
Sevgi benimki.
Ama nerede?
Ama kafam baş.
Yok ya orada yok galiba ya.
Teşekkür ederim.
Denemen lazım.
Aa, dur ben alırım damlatacağım üstüne başını.
Hayır yok.
Çek. Aa bunda portakal da var.
Var tabii ya.
İkinizi çek.
Hatıra anı.
Evet anılar güzeldir ha.
Kimse kalıcı değil herkes gidiyor biliyorsunuz.
Evet kimin önce gideceği de belli değil bakarsınız.
Ne?
Geçen gece şey de çekti kızı.
Ben de şu an alınıyor muyum bilmiyorum.
Banu da çekti.
Ha?
Banu da çekti. Onun kızının var diye geçen akşam gitti.
Bir.
Ha.
Ama benim.
O da resim çekti.
Sen pasta istiyor musun?